Merhaba sevgili izleyiciler. Öncelikle kanalımıza gösterdiğiniz ilgi için teşekkürler. Bir yıllık süreyi doldurmak üzereyiz. Şöyle 10.000 yapalım abone sayısını. Hadi. Sizden öyle bir destek istiyoruz. Tabii ki videoların altına yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Evet, bugün Murat Bulut'la birlikte aslında bütün umudumuz Türk takımlarının 3. hafta üst üste galibiyetle, 3 galibiyetle Avrupa Kupaları haftasını bitirmesiydi.
Galibiyet.
Ama Fenerbahçe bugün zorlu bir Plzen deplasmanı. Aslında maçtan önce 0-0 berabere bitecek deseler çok kimse de yani ne alakası var, ne olacak demezdi. Hatta maçın 89. dakikasına kadar da çok fazla kimse 0-0'a itiraz etmezdi ama birazdan konuşacağız. Çok acayip bir penaltı pozisyonu oldu. Maçın Hollandalı hakeminin VAR'ın çağırmasına rağmen fikrini değiştirmedi. Ama ondan önce kazanandan başlamak gerekiyor herhalde. Yani Samsunspor hakikaten büyük iş başarıyor.
Evet.
Konferans Ligi'nde bugün de Hamrun Spartans'ı 3-0 mağlup ettiler. Ve hakikaten kimi diyebilir kardeşim Malta takımı ne olacak falan ama Avrupa Kupalarındaki puanımıza puan katmaya devam ediyor. Orada Malta takımını yenmişsin, Real Madrid'i yenmişsin, o puanlar da fark etmiyor.
Ve kayıpsız devam ediyor.
Öncelikle onu söylemek lazım ve Samsunspor zirvedeki takımlardan bir tanesi UEFA Konferans Ligi'nde de. Yani kalan 3 karşılaşma, orada 6 maç oynuyor takımlar diğer iki kupanın aksine.
Evet.
Yani son 3 maçta çok büyük hatalar yapmazsa belki de onu ilk 8'de göreceğiz.
Yüksek ihtimalle.
Direkt son 16'ya kalacak. 3 maçta 7 gol attılar. Hiç gol yemediler. Bugün de Hamrun Spartans önünde baştan sona rakipten daha üstün bir futbol oynayarak, hatta yani Thomas Reis'i şu anlamda da kutlamak gerekiyor. Şimdi Samsunspor Avrupa Kupalarında çok tecrübeli bir takım değil. Yani çok tecrübeli oyunculardan kurulmuş bir takım değil.
Doğru.
Avrupa Kupalarında çok oynamış oyuncular değil. Bu tip maçlarda Hamrun Spartans gibi aslında Samsunspor'un sıklet olarak altında takımlara karşı bazen oyuncular bocalayabilirler. Neden? Yani bir küçümseme olabilir.
Doğru.
İşte nasıl olsa yeneriz, sonra o gibi durumlarda rakip de bir futbol takımı yani. Bir şekilde sizi... Yani Thomas Reis bir kere takımı diri tutmuş. Hiçbir şekilde odağını kaybetmedi Samsunspor. O tecrübesizliğe rağmen ve maçın başından sonuna kadar üstün oynayarak kazandı ve bize son 16'nın şimdiden sinyallerini verdi ki bu çok güzel. Maçı İngiltere'de TNT Sports'ta anlatan spiker dedi ki ya dedi hani turnuva lig bölümü başlarken Hani herkes Fiorentina'yı falan konuşuyor.
Tabii işte Mainz var, Fiorentina var. Hani o kategori Crystal Palace var.
İspanya'dan Real, evet. Onları konuşuyor. Ama dedi Samsunspor şu ana kadar ki performansıyla bir önemli bir sürpriz yaratıyor dedi. Tabii bu arada geçmişe dönersek, yani bundan birkaç ay öncesine dönersek, geçmiş derken 10 yıl değil birkaç ay öncesine dönersek, Beşiktaş'ın ve Başakşehir'in bu kupaya katılamayarak şu anda yani kaçırdıkları fırsat, yani şu anda kafalarını duvara
Evet. Ya muhtemelen hayıflanıyorlar. Çok ciddi şekilde yani.
yani mümkün, yani şöyle diyeyim, 3 Türk takımıyla orada mücadele edecektik ve yani Beşiktaş ve Başakşehir böyle hayatlarının en kötü futbolunu oynasalar yine ciddi puan kazanırlardı. Yani
Kesinlikle.
çok çok büyük bir fırsatı tepmiş oldular. Bence yani Samsunspor onlara gösteriyor. Neler kaçırdıklarını çok net bir şekilde Samsunspor gösteriyor. Ve de mesela Beşiktaş'ı nasıl diri tutardı? Yani şu Malta takımıyla eşleştiğini düşün.
Doğru.
O hani gol atamayan Abrahamlar, şunlar bunlar. Ya oyuncuları özgüvenini yerine getirir böyle karşılaşmalar Avrupa arenasında.
Doğru doğru.
Bunu tabii günah Sergen Yalçın'a değil Solskjaer'e.
E tabii yani.
O dönemde kaybedilen bir şanstı bu. O anlamda bence Samsunspor güzel bir ders vermeye devam ediyor. Thomas Reis çok güzel devam ediyor. Burada tabii şunu da tebrik ediyorum. Sayın Yüksel Yıldırım, hani Fenerbahçe falan o açıklamaları dışında tam örnek aslında bir kulüp ortaya çıkardı. Çünkü Fuat Çapa futbol direktörü, sportif direktör, eski teknik direktör.
Evet.
Bir arada çok eleştirildi Fuat Hoca. İşte paraları götürüyor da bilmem ne de bir sürü şeyler. Ama o Alman ekolünü biliyorsun önce Gisdol'ü getirdi.
Hı hı.
Gisdol çok iyi bir final yaptı Samsunspor için sezonda. Sonra anlaşamadılar, gitti ki sonra Kayseri'ye geldi, olmadı falan Gisdol.
Hı, doğru.
Thomas Reis'i yani devam ettiler. Ekolü değiştirmediler. Yani şöyle de yapabilirler.
Aynı stil devam.
Türkiye'de maalesef o oluyor. Yani Alman hocaya da başarılı oluyor, gidiyor, olmadı. İşte bizim ülkeden biri olsun ya da başka bir ülkeden gelsin falan.
Mourinho geliyor falan.
Onu yapmayıp ona da devam ediyor olmaları bence inanılmaz derecede doğru bir şey.
Evet.
Doğru transferler, doğru oyuncular. Bunu daha önce de hatırlarsan birkaç hafta önce konuşmuştuk.
2 hafta önce aynı şekilde konuştuk burada.
Samsunspor'daki oyuncular birçoğu İngiltere Championship, diğer değişik liglerde oynayan
Tabii tabii.
Ve yaşları da çok ileride olmayan oyuncular genellikle. Onlar da
Bir de şey var yani doğru kimya var abi.
tabii tabii.
Hani oyuncuların böyle birbirini daha çok nasıl diyeyim yani bir tanesinin sivrildiğinden ziyade birbirini tamamlayan bir oyuncu grubu var şu an Samsun.
Doğru ve de üstüne bir tebrikte takımın kaptanı Zeki Yavru'ya. Yani
Declan Rice oldu ya.
şimdi Zeki'nin ilk çıkışını hatırlıyoruz. Gerçekten umut vaat eden bir oyuncu olarak Trabzon'da falan çok böyle umut vaat eden bir genç olarak başlamıştı.
<laughs> Duran toplarda yani. Evet.
Ama sonra biraz saha içinde sinirini de fazlaca kurban düşerek diyeyim şey yaptı. Ne derler? Yani kariyeri düşüşe geçti. Ama Samsunspor'da hakikaten hem o müthiş kornerler, yani hakikaten hepsi çok üst düzey korner, yani çok müthiş kornerler atıyor.
Diyorum ya abi işte Rice atıyor burada aynı benzer kornerleri yani.
Ya evet. Yani çok çok iyi korner atıyor ama onun dışında da iyi bir kaptanlık da yapıyor. İyi de oynuyor. Tekrar yani tahmin ediyorum ki biz Samsunspor'u gelecek yılın ortalarına kadar en azından konuşmaya devam edeceğiz Avrupa macerasını.
Muhtemelen.
Öyle görelim. Başarılarının devamını dileyelim. Taraftarın da o desteğini aksatmadan devam ettirmesi lazım ama taraftar da keyif alıyor. Yani oynanan oyundan da keyif alıyor. O güzel çünkü biz Anadolu kulüplerinde hiç öyle bir şöyle bir sıkıntı var. Hani birkaç tane çok özel kulübü hariç tutarsak hani Bursa'sı, Kocaeli, yani birkaç tane Sakarya, Eskişehir bunlar hani şeyler, özel kulüpler ama onun dışında hani takım iyiyse maça giden, kötüyse tribünü boş bırakan, kötüyse derken kötü bile değil, bazen orta sırada olduğu için takımının maçına gitmeyen, önemsemeyen.
Ayrıl. Evet. Doğru doğru. Yani bizim ligde bunu en iyi yapan ama şu an hani Anadolu kulüplerinin içinde bence Göztepe.
Evet. Ya onlar işte onların kendi gelenekleri olduğu için ondan kaynaklı.
Net yani. Ama o yani işte karşıya kadar öyle yani alt liginde de olsun.
Evet, ondan kaynaklı. Ama sonuçta Samsunspor'un bunu devam ettirmesi
Bence çok özel abi. Çok özel yani.
evet, çok çok iyi bir şekilde gidiyorlar. Aman bozmasınlar dileyelim. Ve Fenerbahçe'ye gelelim. Aslında hani sondaki pozisyonu en son konuşuruz ama karşılaşma çok enteresan bir maç oldu. Yani şu anlamda enteresan oldu. Bir kere hani Pilsen de istim üstündeki Avrupa'daki takımlardan bir tanesi.
Hı hı.
Yeni hocasıyla da birlikte üst üste maçlar kazandı.
Doğru.
İşte Roma'ya yaptıkları falan ortada yakmadılar ama hani <laughs> Avrupa Ligi'nde.
<laughs>
Şimdi böyle bir takımla oynayacağı için Fenerbahçe hani herkes gerçekten zorlu bir maç olacağını, hani korakor bir maç olacağını Tahmin ediyordu ve de bu kupanın ilk maçında Dinamo Zagreb'le, yani Dinamo Zagreb Pilsen'den daha iyi bir takım değil ama bir Doğu Avrupa deplasmanı. Fenerbahçe çok sevimsiz bir sonuçla, sevimsiz bir oyun ve sevimsiz bir sonuçla dönmüştü.
Son maçlarının tamamını kazandı bu arada Plzen.
Evet.
Ya içeride yani hem kendi liginde hem Avrupa'da.
Evet. Evet. O yüzden de biraz enteresan ve de hocaları da biraz Tedesco'ya da şey olarak benziyor. O da çok böyle analiz ve şey üzerine bir teknik direktör, Pilsen'in hocası da. Ne diyeyim? Hani bilimsel zaten onun üzerine çok düşen hani yeni okul, old school değil de yeni tarz hocalardan o da.
Evet, dataları kullanarak. Evet.
Onun için bu ikili mücadelede nasıl olacak diye sanki şöyle söyleyeyim, hani genel bir şeyle açayım. Sanki iki takım da çok kastılar yani kendilerini. Çok fazla top, yani olay iki takım da birbirini çok bozdu. Yani 3 pas yan yana iki takım da uzun süre veremedi neredeyse. Böyle bir şeyle açayım. Ondan sonra detaylara girelim.
Hı hı. Ya Fenerbahçe aslında klasik başladı. Hocanın söylediği tabirle söyleyeyim. Yani biz aslında 4-3-3 oynuyoruz diyor ya hoca ve genellikle kondisyon düştükten sonra 4-1-4-1'e evriliyor bu oyun formatı.
Hı hı.
Gene aynı formatta başladı. Hem İsmail hem Alvarez'i ön libero olarak oynattı. Tabii bu maçta diğer maçlara nazaran ilk yarıda özellikle ilginç bir şey denedi. Hoca hücum hattında işte yani Szymański, Talisca, Oğuz Aydın ve En-Nesyri'yi kullandı. Bu hücum hattının en büyük problemlerinden ya benim açımdan söyleyeyim. Şimdi 3 tane yani savunma hattı bu kadar güçlüyken ve işte İsmail ve Alvarez bu kadar efektifken savunmanın içinde uç hatta yani bütün kontenjandan anlatabiliyor muyum? Bir denge yaratması gerekiyor hocanın.
Tabii ki.
Hoca en pasif olan, topla en kötü oynayabilecek olan, <laughs> topu saklamak istemeyecek olan, yani bütün böyle şeylerin hepsini bu maçta o hücuma denettiği için ben bunu hocayı eleştirip olarak söylemiyorum. Yani çünkü hocanın tercihi bu. Hoca oyuncu dinlendi.
Bir de bir rotasyon da yapıyor tabii.
Tabii yani hoca oyuncu dinlendirebilir. Farklı kafasında başka bir düşünce olabilir. Hem dinlendirmiş olayım hem işte arkaya belki Nesyri'yi kaçırabilirim gibi bir ihtimali düşünmüş olabilir ki ilk yarıda evet o bisküvi bile kırmayacak şutu yarattı En-Nesyri.
45 dakika içinde bir kez oldu bu. Yani korkunç bir şuttu.
Evet.
Şimdi orada bir de farklı bir şey var Fenerbahçe'de. Yani rotasyon oyunu yaparken de ilginç bir şey denedi. Oyuncular yer değiştiriyordu. Yani öndeki dörtlü sürekli yer değiştiriyor. Szymański mesela sağda başladı. Dönüyorlar abi. En-Nesyri mesela sol kanada geçti.
Geçti.
Oğuz sağ kanada geçti. Talisca uca geçti. Atağa çıkarken En-Nesyri kaçmaya başladı. Talisca ilk topu alıp onu da Plzen'in hocası fark ettiği için Talisca'yı ilk yarıda eğer ben yanlış hatırlamıyorsam 4 kere falan indirdiler.
Evet. İndirdi. Bir de faul olmayıp da Talisca'nın düştükleri de var.
Düştükleri de var.
Hepsi oldu.
Ama işte bu kadar enerjisi düşük, yani şeyi düşük 3 tane oyuncu olunca abi Fenerbahçe hücumda üretkenlik bitiyor.
Evet. Orada %100. Yani şimdi Talisca'nın ben hep yani iyi yönünden yakalamaya çalışıyorum Talisca'yı. Çok iyi niyetli olduğuna da inanıyorum.
Hı hı.
Çalışıyor da. Ama bir türlü ya bu Mourinho döneminde de öyleydi, Tedesco'da da öyle. Yani onda hiç değişmedi şeyi, bu sıkıntısı. Bir güçlü değil. İki top kaybediyor çok sık. Yani topu aldığı zaman da şimdi Talisca'nın eski halinden insanların hatırladığı bir kere sonuçta iyi bir pasör, iyi bir şutör, yani iyi bir bitirici. Bunların hiçbirini hala göremiyoruz Fenerbahçe'de. İyi niyet görüyoruz. Yani bütün aslında maç boyunca yaptığı en güzel hareket Yusuf En-Nesyri'nin önüne attığı o toptu. Ve belki de maçı koparacaktı o güzel hareket.
Doğru.
Yani öyle bir oyuncu ki tek bir hareketiyle maçı koparabilir ama orada evet.
Bir de bak bu oyuncularda yani şöyle bir şey var. Abi forvet, iki türlü forvet var. Bir tane forvet temaslı oyunu çok sever, tamam mı? Yani senle didişir, sırtını dayar, işte kalçasını dayar, buna göre top kontrol. Yani bu fiziki teması daha çok sever. Mesela ya bu herhangi bir oyuncu için de, hücum oyuncusu için de geçer. Tadic'i hatırla, yani örnek olarak veriyorum ya da işte burada Gyökeres'i hatırla.
Hmm. Hmm.
Şimdi bazı oyuncular da bundan böyle ekstra kaçmaya çalışır, anladın mı?
Evet.
İşte En-Nesyri gibi. Hiçbir fiziki temas yok. Abi Duran girdikten sonra ikinci yarıyı izlersen abi sırtını aldı. Topu tutmak için yani penaltı pozisyonu olarak demiyorum bak 3 tane sırtını aldığı pozisyon var.
Evet, evet.
Ya hatırlarsan bir pozisyonda seninle birlikte izlerken adımı attırmamak için vurduğu bir şut var.
Evet, evet.
Kaleci kurtardı.
Evet, evet, evet.
Orada da yani teması seviyor, darbeyi seviyor. Bununla yıkılmıyor. Çünkü güçlü, bacakları da güçlü. Ya En-Nesyri'de maalesef şey yok.
Evet.
Hani o güç, o kabiliyet, o pası onun bu değil işte, bu değil.
Ya En-Nesyri aslında kötü bir bitirici değil ama onun oyun stili bu değil. Yani bu oynanan oyunun oyuncusu değil.
Yani döndürürken kanada gidecek oyuncu En-Nesyri değil. O oyun şablonunda arkaya kaçtığında Aynı pozisyonun Duran'a geldiğini düşün.
Değil. Ben bu programda daha önce anlattıysam özür dilerim tekrarı olmasın diye.
Hayal edemiyorum nasıl vuracağını yani.
Gary Lineker'in Johan Cruyff hikayesini anlattım mı ben bu programda? Anlatmadım sanırım.
Dışarıda <laughs> anlatmış olabilirsin bana.
Olabilirim. Gary Lineker 1986 yılında Everton'dan Barcelona'ya transfer oldu. Çünkü Barcelona'nın hocası Terry Venables'tı.
Hı hı.
İngiliz teknik direktör. Ve gitti işte ilk senesinde El Clasico'da hat-trick yaptı. Herkesin sevdiği bir oyuncu haline geldi. Sonra takımın başına Johan Cruyff geldi.
Tamam, sen bunu anlattın. Evet.
Ve Johan Cruyff'un hiç sevdiği tarz bir santrfor değil Gary Lineker.
Doğru. Doğru.
Ve Gary Lineker'i sağ açık oynattı.
Sağ açık oynattı, evet.
Ve Avrupa Kupa Galipleri Kupası finalinde onun ortasıyla, asistiyle Gary Lineker asist yaptı.
Burada söyledin ha.
Ortasında gol attılar ve kazandılar. Şimdi En-Nesyri'den böyle bir şey yaratabilmek çok mümkün değil. Ama tekrar söylüyorum, Tedesco'nun tercihi olan bir durum değil bu. Yani Tedesco takımı Tedesco oluşturmadı zaten.
Ya dörtlü zaten dönüyorlar bu arada. Ya evet, onlar ayrı konular.
Evet, bugün de doğal olarak Tedesco da şunu yapmaya çalışıyor. Elinde bir kadro var. Bu kadrodan maksimum nasıl yararlanabileceğini görmeye çalışıyor. Onu da deniyor, bunu da deniyor. O şekilde oynamayı da deniyor. En-Nesyri yani bir şekilde oyuncuları kazanmaya çalışıyor. Hepsinden faydayı getirmeye. Çünkü Duran henüz fiziksel olarak %100 hazır olmadığı için bunu yapıyor.
%100 değil. Evet.
Adam deli değil yani. Hani öyle bir durum olsa zaten onu oynatmaya başlayacak. Burada tabii ilk yarıda Fenerbahçe için işler çok iyi gitmediğinde rakip takımın da aslında hücumda rakip takıma da İsmail ve Alvarez ve Skriniar üçlüsü özellikle hani rakibin böyle çok rahat topla buluşup net gol pozisyonu üretmesine izin vermedi.
Evet.
1-2 pozisyon oldu, karambol pozisyonu, evet. Onlar gol de olabilirdi ama Ederson kurtardı. Ama hani Fenerbahçe için çok da acıklı bir 45 dakika oynamadı ama ikinci yarıda 60. dakikalara kadar, yani değişiklikler olana kadar yine öyle gitti maç. Yani o puan top kaybı yapıyor, o top kaybı yapıyor. Daha çok Plzen geliyor ama oyun hani 0-0 çok bozulacakmış gibi değildi.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin çok ciddi ofansif bir oyuncu değişikliği oldu.
İşte
Bu hem artı hem eksiye dönüştü. Neden? Artıya dönüştü. Evet, Fenerbahçe Asensio gibi bir oyun kurucuya önde sahip oldu. Asensio'nun oyunu yönlendirmesi.
ya hoca da farkında. O olmadığını gördü yani.
Tabii. Bak, bunun negatif yönü ne oldu? İsmail de çıkınca Alvarez kaldı bir tek. Fenerbahçe'nin orta saha savunmasında direnç kayboldu ve onun üzerine işte o müthiş Direkten dönen top oldu.
Direnç kaybı başladı.
Yani Fenerbahçe'nin şanslı olduğu pozisyon ortaya çıktı. Ama Fenerbahçe özellikle son 10 dakikada rakibi çıkartmadı.
Evet.
Rakibi çıkartmadı ve büyük bir baskı kurdu. Ha bu baskıdan acayip, tekrar söyleyeyim, üretken, çok pozisyon falan öyle bir şey olmadı. Çünkü yani sonuçta rakip de fiziksel olarak güçlü bir takım ve kolay kolay onlar da izin vermediler. Ne oldu? Maçın son dakikasında artık 90+4'te Jhon Duran ceza alanına girdi. Düştüğünü gördük. Ardından tekrarında çok net bir şekilde rakip oyuncu tarafından şortundan, formasından, şortundan indirildiğini gördük.
İndirildiği.
Ardından Fenerbahçeli oyuncular isyan ettiler ama o sırada zaten VAR dedi ki oyun durduğu anda gel, gel dedi.
Abi benim anlamadığım.
Gel dedi. İyi. Geldi gitti Hollandalı hakem. Baktı, baktı, baktı. Hani hepimizin düşüncesi şöyle, işte şu hareketi yapacak ve penaltıyı gösterecek şeklinde. Hatta biz aramızda konuştuk. Ben dedim ki Talisca'yı attırmasalar bari.
<laughs> Evet.
Ya anlatabildim mi? Hani o stres yani ekstra o ekstra stres olmasa bari derken Skriniar'ı çağırıp önce ona bir açıklama yapınca ya kancı hareketini yaptı.
İki tane kaçırdı zaten bu sene. Evet. Anlattı. İlk dedi işte Duran.
İlk o yaptı. Dedi. O zaman anladık ki vermeyecek penaltıyı. Hani VAR nasıl görmedi onun gördüğü kancayı.
Şimdi zaten problem orada. Yani abi zaten bak pozisyon önünde.
Bak el pozisyonlarını anlıyorum hakemlerin karar değiştirmemesini.
Tamam mı?
El pozisyonlarında bazılarının. Çünkü bazen onun kendine göre penaltı verme ya da vermeme handball pozisyonlarında olabilir.
Evet.
VAR'daki adamla ters düşebilirsin hakem olarak. Ona hiç itirazım yok. Yani onlarla ben kararını değiştirmeyen hakeme de saygı duyuyorum. El pozisyonlarında.
Tamam.
Ama bu öyle bir şey değil.
Abi birincisi şu cephede yani aynı hizadalar. Hakem pozisyonu görüyor. Karşısında olduğunu görüyor. Hakem böyle yapıyor bak. Devam diyor. Devam. Abi bunu görüp bunu yapmak yani gerçekten bak olacak iş değil. Çünkü biz kamera açısından gördüğümüzde pozisyonu net görmüyoruz.
Tabii.
Saniyelik olayda.
Tabii.
Hakem kendi işi, kendi konsantrasyonu ve önünde cephedeki olay. Ya bunu yapmak abi. Ya şimdi böyle hakemlere şey demek istemiyorum ama ya bunun arkasında bambaşka bir şey olma ihtimali, bunu inanamıyorsun çünkü. Yani bu olacak iş değil. Ya bunu anlatamıyorum şu an. Bu olacak iş değil. Peki durdu. VAR diyor ki Kanka diyor bir yanlış yaptın. <laughs> Tamam mı? Çünkü diyor biz şimdi baktık. Bayağı adamın şortu indiriyor diyor. Sen bir gel ekran başına. Uzaklaşın bilmem ne. Tamam geliyorum diyor. Sen oraya gidiyorsun. Bakıyorsun. Görüyorsun. Diyorsun ki ama Duran da tutuyor. Abi her maçta bunu görebilirsin. Tamam mı? Forvet oyuncusu ki Duran gibi teması seven oyuncu. Ya anlatabiliyor muyum? Yani buna sen eğer şey yapıyorsan, ben seni tutuyorsam, oyuncu da beni tutuyor. Defans oyuncusu, ben de forvet oyuncusu. Şimdi Duran burada kendini olağanda yere bırakıp indirirse tamam abi buna vermeyebilirsin. Çünkü ikili mücadelenin içinde indiriyorsun.
Evet.
Ama abi Duran adım alıyor, dönüyor. Artık sıyrıldı. Abi adam aksiyona devam ediyor ya.
Evet. Evet.
Ve sen bunu ekranda görüp çalmıyorsan artık ya bilmiyorum.
Ya bir de kart gerektiren bir de üstüne. Hani sadece penaltı değil.
Ya <laughs>
Kart gerektiren bir hareket.
olan gitti işte yani. Anlatabiliyor muyum?
Yani burada şey var. Ne derler? Hani bunu hala telafi etme şansı var Fenerbahçe'nin bu sonucu.
Var var tabii ama yani
Ama hani olayın oluş şekli sıkıntılı. Bir de 90 artı 4'te olması daha büyük şey. Hani 65. dakikada olsa daha az koyardı insanlara.
tabii bu sefer üzerine başka yorumlar yapacaktık biz, taraftar, herkes yani maçta çünkü bambaşka şeyler olacaktı aksiyonlarda.
Evet, evet, evet.
Ama bu şu anki senaryonun içinde çünkü penaltıdan sonra direkt düdük çalacak. Bitti zaten.
Evet, evet, evet.
Yani çok talihsiz demiyorum. Ben bu bile isteye diyorum. Böyle gitti yani 3 puan. Ama onun yanında yani işte evet 3 puan alabilirdik demin.
2 puan gitti, 3 puan. Evet. Ha, ama onun yanında hani o pozisyon olmasa şöyle diyeyim. O son dakikadaki bu pozisyon olmasa aslında maçın tam hakkı olan sonuçla bitecekti.
Ya evet yani iki tarafta karşılıklı ilk yarıda biraz şey oynadılar.
Yani bence onu başta söylediğime geleyim. İki tarafta birbirini çok ciddiye aldığı için
Bizim pozisyonlarımız daha netti bu arada. Yani rakip tamam.
bence aslında en büyük pozisyon
İlk yarıyı mı diyeceğim?
ne En-Nesyri ne bir şey. Bence Fred'in kaçırdığı en önemli pozisyon.
Evet abi Fred'in bomboş ya.
Bomboş. Yani En-Nesyri'nin de en azından dersin ki, tabii demem de yani.
Yok demezsin abi.
Demezsin de hayır, Fred'le karşılaştırıyorum Fred'in pozisyonuyla.
Evet
Yani En-Nesyri'ninkinde bir oksijensizlik, hani koşuyor, en azından bir depar atıyor falan.
doğru.
Fred'le karşılaştırarak söylüyorum. Fred'in pozisyonunda o yok. Hakikaten bomboştu yani. Çok net bir şekilde boştu. Ben en önemli pozisyon oydu.
Ya
Ama fark etmez yani sonuçta.
bir antiparantez oyunun gene ortasıyla alakalı söyleyeyim. Ya mesela şu <laughs> şeyleri çok deniyor. İşte Ederson bizim ön liberolara pas atıyor ya İsmail'e, Alvarez'e.
Bizim özellikle İsmail'e geldiğinde yani İsmail buraları biraz daha böyle panik yapmadan böyle bir sakin olursa.
Daha çok atacak o da sana.
Ya çünkü Ederson atacak. Yani millet şey diyor. Ya Ederson işte atarken dikkat etmesi. Abi Ederson atar. Ya Ederson hep atar.
Zaten onun için alıyorsun zaten.
Zaten o yüzden var. Burada kendini düzeltecek kişi Ederson değil. Onun atma olayı Fenerbahçe için bir ekstra. O yüzden İsmail bu konuda çalışması gerekiyor biraz. Yani tek eksiği olarak söylüyorum bu. Bir de şut eksiği var. Oraları yaparsa İsmail zaten burada kalmayacak yani de.
Evet.
Yani onun dışında Fenerbahçe nihayetinde ya bence yani evet bu maç için böyle oynanması evet eksik başladı. Bu tercihtir, dinlendirmek içindir vesairedir.
Tabii o şimdi bundan sonraki maçlarda özellikle tam kader maçları için yaraladılar maçları.
Hepsi tartışılır. Doğru.
Kader maçlarında biraz daha belki hoca da rotasyondan çok ideal belki 6. maçtan sonra falan ideal şeylere geçebilir.
Geçebilir evet.
Kadrolara geçebilir. Ligdeki maçlar da önemli. Yani sizin oynayacağınız maçtan sonra ligde kimle oynuyorsunuz, ne zaman oynuyorsunuz? Şeye emin değilim. Bundan sonraki maç Galatasaray maçından önceki hafta ortasına geliyor olabilir mi acaba? Çünkü Aralık başında ve bunlar Fenerbahçe'de Galatasaray'da Kasım sonunda oynayacaklar son maç, bundan sonraki maçlarını.
Bakmak lazım abi.
İkisi de Avrupa maçına denk geliyor olabilir. Yani gecenin genel özetini yaparsak programımızı noktalamadan önce Samsunspor'la gerçekten çok sevindik ve sevinmeye de devam edeceğimizin sinyallerini aldık. Yani onu çok net olarak söyleyebiliriz.
Aa, evet.
Ve tekrar söyleyeyim, Beşiktaş ve Başakşehir yani büyük fırsat kaçırdılar. Bunu bir kez daha görmüş olduk. Üstüne de Fenerbahçe aslında oyun olarak beraberliğe giden bir maçta son dakikada çok fahiş bir hakem hatasıyla diyelim maçı berabere bitirmek durumunda kaldı.
Kararla.
Ama o da sonuçta 7 puana yükseldi. Zorlu bir deplasmandan, o deplasman maçlarından, önemli deplasman maçlarından birini bir puanla kapatmış oldu. İşin iyi tarafından bakmak gerekirse hafta sonu yine ligimize döneceğiz.
Aynen öyle.
<laughs> Ligimize, annemizin ligine döneceğiz. Oradaki karşılaşmalarla yine karşınızda olacağız. Hepinize hoşça kalın.
İyi akşamlar.